Yani o ilahi düzen dediğimiz o kainatın tamamını içinde barındıran düzen aslında bizim de içinde bulunduğumuz ve bizim de parçası olduğumuz bir düzenden bahsediyoruz. Şimdi bu düzenin içerisinde baktığın zaman buraya bir anahtar kelime daha koymak gerekiyor bana sorarsan ki o da ölçüler. Her şey o kadar düzgün ölçülerle yaratılmış ve işliyor ki sanıyorum biz aşk olsun konu, istersen iletişim olsun ya da yaşadığımız günlük hayatta ister kendimizle olsun ister karşıdaki kişiyle olsun, kadın erkek ilişkileri hiç fark etmez. Sanıyorum biz bu ölçüleri kaçırdığımız zaman problemlerle karşılaşıyoruz. Yani nedir bu ölçüler? Örneğin hani konumuz yine özelinde mesafeler dedik ya, ölçüsüz bir samimiyet örneğin ya da ölçüsüz bir uzaklık. Tabii bu ölçüsüz samimiyet ve ölçüsüz uzaklık konusunda da başka bir noktaya gelmek gerekiyor. Bu ölçü kimin ölçüsü?
Evet.
Kadının ölçüsü mü, erkeğin ölçüsü mü?
Erkek açısından.
Ya da işte sadece aşkı kadın erkek ilişkileriyle de değil, belki aile fertleri arasında mesela annenin çocuğuyla, babanın çocuğuyla olan ilişkisinde de hem bu aşkı hem iletişimi hem de mesafe konusunu tartışabiliriz. Ölçüyü kaçırdığımız zaman örneğin bir anne çocuğuyla iletişiminde ya da bir baba çocuğuyla iletişiminde sevgisini ölçüsüzce ona aktardığı zaman orada da mesafelerin tarumar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sanıyorum burada özellikle hem ilişkilerde hem iletişimde o bahsettiğin kainatın düzeniyle kendi kainatımızın, içteki dünyamızın, her insan bir dünya, her insan bir evren çünkü, düzeniyle, ölçüleriyle uygun hareket etmek devreye giriyor. Biz bunları belirleyemediğimiz zaman da işte bazı şeylerde hani iletişim kazası diyelim hadi onu biz problemler yaşıyoruz. Tabii burada sanıyorum bir diğer önemli konu da insanın kendini bilmesi. Yani gerçekten ben kimim ve ben ne istiyorum? Dünyayı nasıl algılıyorum? Karşımdakinden ne bekliyorum? Kendimden ne bekliyorum? Konusunun cevaplarını cesurca önce kendimiz kabul ederek bilmemiz gerekiyor sanıyorum. Yani kendimizle ilgili kısımda senin söyleyeceklerini merak ediyorum ben.
Şimdi İbrahim, çok kritik bir konu var. Hepimiz iyi hissetmek istiyoruz. Fakat iyi hissetmenin olumsuz duyguları görmezden geldiğine inanmışız. Dolayısıyla görmezden gelerek olumsuz duyguları iyi hissetmenin peşinden gitmeye çalışıyor birçok insan.
Şimdi geçen gün bunu yayınladım. Hani huzursuzlukla yüzleşmeden huzuru yaşamamız mümkün değil. Yani böyle bir yaklaşım yok.
Evet.
Çünkü ben öylesine profiller, öylesine kişilerle tanışıyorum ki ben huzurluyum. İşte kimseden beklentim yok. Hani çok ciddi etiketlemeler var burada. Bununla birlikte şu var. Ben çok huzurluyum ama baktığınız zaman kişinin iletişimi aksak, ilişkileri aksak, yaşadığı hayatta aksaklıklar var. Şimdi bunlar yaşanırken insan bir defa sağlıklı insanın 4 tane özelliği var bizim için. Yani ruh sağlığı profesyonelleri olarak biz 4 tane kritere bakarız. 1. Bu insan kendi duygularını ele alabiliyor mu? Yani olumlu olumsuz duygularına barışık mı? 2.
Evet.
Hayatında iş hayatını, hani bolluğunu, bereketini oluşturabilecek şekilde inşa edebiliyor mu? 3. Sağlığını koruyabiliyor mu? Sağlıklı bir bedene, sağlıklı bir zihine sahip mi? 4. Sağlıklı ilişkiler kurabiliyor mu? Şimdi bu 4 kriterin olduğu kişiye sağlıklı diye tanımlıyor ruh sağlığı olarak. Ruh sağlığı profesyonelleri ve bizim aldığımız eğitimlerde biz bu 4 kritere bakıyoruz. 4 kriter sağlıyorsa birbirine o zaman bu kişi sağlıklı.
Evet.
Fakat bakıyorum ben, insanlar yalnızlık duygusunu yaşayarak huzurlu olduğunu, yani ben sıkılayım huzurluyum. Yalnızsan zaten huzurlusun. Yani sıkıntı yok ki orada, ego devre dışı, sen iletişim kurmuyorsun, ilişki üzerinden kendini tanımıyorsun, uzaklaşıyorsun, işte ondan kaçıyorsun, bağlanmak istemiyorsun, işte flörtöz veya mesela sürekli bir yeni bir arayış peşindesin vesaire vesaire. Şimdi o zaman demek ki önce burada kendimizle aramızdaki mesafeyi kapatmamız gerekli. Bu mesafeyi kapatırken de bizim bu davranışlarımızı ve tutumumuza sebep olan, her zaman söylediğim gibi, içeride kendimize neler söylediğimiz, kendi içsel dünyamızda neler yaptığımız ve neleri halının altına süpürdüğümüze bakmak lazım. İşte orada ciddi mesafeler var iç dünyamızda. Orayı kapatırsak o zaman senin söylediğin gibi hem aileyle hem arkadaşlarımızla hem iş hayatındaki çalıştığımız kişilerle hem de özel ilişkilerimizde gerçekten çok daha iyisini yaşarız. Ve şu var, iki insanın aynı şeyi düşünmesi her zaman olası değil. Veya iki insan bambaşka iki hikayeyle geliyorlar, karşılaşıyorlar. Şimdi kendisiyle getirmiş olduğu, değil mi? Her zaman söylüyorum, çantasında bir takım etiketler var, kimlikler var, inançlar var, koşullanmalar var.
Tarih var. Evet.
Şimdi sen eğer diyelim ki ilişkiye girdin, iletişim Kurmaktan kaçıyorsan sırf huzursuzluk yaşa diye orada çok ciddi demektir. Yani insan bir şeyi oluşturmak için değil, bir şeyi koparmak için de ilişki kurmasını öğrenmeli. Yani bizim ülkemizde mesela evlilik haberleri çok sevinçle karşılanır ama boşanma haberleri çok krizle karşılanıyor. Hayatta bir olmak kadar ayrılık da mümkündür. Olabilitesi olan bir şeydir. Biz isteriz ki tabii ki birlikte olduğumuz zaman bu ilişki devam etsin, evrilsin, olgunlaşsın, güzel bir bağ kurulsun. Bununla birlikte iki insan kendi içlerinde birbirlerine saygıyı koruyarak eğer anlaşamıyorlarsa bunu da gerçekten düzgün konuşarak, yetişkinler gibi çözümleyerek koparmalılar. Ama bizim dediğim gibi hani senin de söylediğin gibi maalesef ilişkilerde bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı konuşmuyoruz ve dinlemiyoruz.
Hatta tam tersi mesela şimdi hani evlilik güzel, boşanmak kötü dedin. Tam hani bu noktada şöyle bir katkı ya da hatırlatma da yapmak gerekir. Düşün, bir ilişkinin içerisindesin ve bu ilişki iki taraf için de kabus. Ama sırf sen tırnak içerisinde ayrılık ya da boşanmak kötü diye iki taraf da kendini cehennemi yaşatıyor ve çok daha kötü, çok daha dramatik hani haberlerde böyle ikinci sayfa haberlerinde maalesef dinliyoruz. Krizler ortaya çıkabiliyor ya da farklı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Yani tabii hani biz konuşmamızı ya da bu özellikle sohbetimizi oraya nasıl gitmeden iki taraf ya da kişi kendisi içerisinde bazı şeyleri aşabilir ki oraya kadar gelmesin iş diye belki de tartışıyoruz. Ya da yaşamı daha keyifli hale getirmek, iletişim konusunda bazı şeyleri aşarak, o kazaları baştan olmasını engelleyerek. Yani yola bak ki karşındaki işte araçla çarpışma yani. Hani çok da emniyet kemerini tak ki eğer bir kaza olursa işte önceden tedbirini al gibi. Nasıl bazı şeylerin önceden yazılı kuralları varsa ilişkilerde de sosyal hayatımızda da bazı şeylerin çok rahat kendimizi koruyacağımız tedbirleri var. Hatta işte bunun da başı önce kendimizi bilmekten geçiyor gerçekten.
%100.
Ben örneğin sayfamda yaşama sanatında bu, özellikle bakış açısıyla ilgili, o kendini bilmekle ilgili kısımlara biraz daha vurgu yapmayı önemsiyorum. Geçenlerde işte bir hikaye, işte Ankara'da böyle yolda giderken çektiğim birkaç görüntüden sonra bir işte arkadaşım mesaj attı. Ya dedi ki biz seninle aynı yerde, aynı şehirde mi yaşıyoruz? Ben de aynı yerlerden geçiyorum ama aynı yerleri ben niye göremiyorum diye. Yaşantımızın içerisinde aynı olayları, aynı konuları yaşıyor olmakla birlikte onu bizim nasıl algıladığımız, zihnimizin bu işi nasıl yorumladığı, zihnimizde hangi filmlerin döndüğü İşte dünyayı nasıl algıladığımızla alakalı. Burada tabii hani çoklu zeka konusu da belki değinmemiz gereken bir konu. Hepimiz dünyayı çok farklı perspektiflerden algılıyoruz. Biraz önce sıraladım, görsel anlamda hepimiz aynı yere, aynı noktaya bakıyoruz ama farklı şeyler görüyoruz. Picasso'nun bununla ilgili çok güzel bir ifadesi var. Tam hatırlamıyorum ama özü şuydu. Eğer bu kadar farklılıklar olmasaydı hepimiz aynı noktaya bakıp binlerce farklı resim çizmezdik. Hep tek resim çıkardı diye, tek tablo çıkardı diye. Sanat olmazdı bir kere diye. Bu çok çok değerli bir bakış açısı. Gerçekten aynı noktaya, aynı olaylara bakıyoruz. Aynı boşluğa, aynı manzaraya bakıyoruz ama farklı şeyler görüyoruz. Şimdi burada şunu hatırlatmak lazım. Somut bir konuya bakarken bile farklı şeyler görüyorsak, aşk gibi çok soyut olan, daha kendimizin çözemediği bir konuda farklı şeyler algılamamız çok normal. Belki bunu kabul etmek ve başlamak lazım. Ele aldığımız konuyu bile daha kendimiz nasıl tanımlayacağımızı bilemiyoruz. Aşk nedir diye sorduğumuzda hani binlerce kitap, binlerce şiir yazılmış ve hepsi farklı farklı ifade ediyor. Daha bunda anlaşamıyorken ilişkilerde, iletişimde bazı şeyleri nasıl çözebiliriz? Ya da bazı şeyler gerçekten böyle hani evet sanıyorum bir problem var. Evet.
Ah İbrahim, tam seni kaybettim diyordum.
Hoş geldin. Bir kopukluk yaşadık. Dağların arasında uyduyla bağlantıda problemler yaşıyoruz sanırım diye şöyle soruyordum. Sen bir gittin geldin. Sesin şu anda sanki geliyor gibi ama
Geldin mi? Yok. Şu an çok ciddi.
evet şu an gel.
Sen geldin. Ben
Şu an bir dönüyor yine.
Gidiyor.
Evet, bir dalgalanıyor internet Gamze şu anda. Ama şu anda stabilizasyonu sağladık sanki.
Evet, evet.
Evet, devam et istersen.
Kesinlikle. Evet. Şu anda ikimizin de sesi geliyor mu? Bağlantı tamam mı? Yeniden normale döndük mü? Bir geri bildirim alalım istersen ki.
Evet.
Yenilememiz gerekiyorsa yayını yenileyelim.
Yeni normal.
Şu anda bize mesajlar ulaşmıyor. Biz kendi kendimize mi? Heh, geliyormuş, tamam. Biz kendi kendimize mi konuşuyoruz diye düşünmeye başladım.
Yok şu an
Tamam, süper.
<laughs> yok.
<laughs> Parmakları görünce rahatlıyorum.
Geliyor, geliyor sanki. Evet.
Evet, harika.
Evet. Arada sırada evet, lütfen böyle en azından yorum atarsanız ufak tefek işte bağlantıda problem olmadığını biz de anlarız. Evet.
Şimdi çok haklısın. Ben gene gittim. <laughs>
Evet, şu anda yine bir dönüyor ekran. Geldi. Şu an sendeyiz.
Gel galiba, değil mi?
Evet, geldim, buradasın. Görebiliyorum.
Şimdi kaldığımız yeri bir hatırlatırsan, çünkü ben konsantrasyon dağılıyor tabii böyle koptukça. Topu nerede bana attın?
Evet, yani
Pası nerede bana attın, yakalayamadım İbrahim.
şöyle aşkın aslında hani somut konularda bile aynı şeylere bakarken farklı şeylerden gördüğümüzden bahsediyorduk.
Evet.
Aşk gibi soyut konularda iletişimde kazalar ya da anlaşılamamaları yaşıyor olmamızın çok normal olabileceğinden bahsediyordum. Tam da burada atıyordum ama istersen burada şeyden de bir bahsetmek lazım.
Evet.
Mevlana'nın böyle hani aşkla ilgili çok böyle farklı sözleri var ama tam da bu konuda hoşuma giden bir sözü.